Merhabalar herkese. on sekiz otuz bir Mart Migros ürünlerine bakacağız sizinle. yetmiş beş T L ve üzeri alışverişlerinizde gerçekten güzel fiyatlar var arkadaşlar, değerlendirebilirsiniz. Uzman Kasap Dana Tekirdağ köfte on beş T L kilogramı. Altın Kılıç tam yağlı olgunlaştırılmış peynir on beş T L kilogramı. Ariel iki kilogramlık on üç yıkama toz deterjan dokuz T L. Paşabahçe üçlü oval tabak seti dokuz T L. Yayla yerli pirinç iki kilogram on iki T L. Pantene şampuan çeşitleri yedi yüz mililitre on iki T L. Bahçıvan tam yağlı taze kaşar peyniri dört yüz gram on iki T L. Coca-Cola çeşitleri Fanta, Sprite iki yüz elli mililitreden dokuz tane olmak üzere on iki T L. Poşetli bütün piliç beş T L. Zeytin kilogramı beş T L. Polonez kasap sucuk üç yüz gram sade ve acılı seçenekleriyle on iki T L. Tirebolu özel üretim siyah çay bir kilogram on iki T L. Kırlangıç ayçiçek yağı iki litre on beş T L. Cook mutfak seti beşli buzdolabı poşeti streç film pişirme kağıdı beşli set on beş T L. Solo tuvalet kağıdı on altılı on beş T L. Aprilla yüz temizleme cihazı on beş T L.